Hazırlan üzüm toplayacağız dedi. Ben de hazırlandım ama geldiğimden beri dalga geçiyorsun benimle.
Yani bu zaten çok şey olmuş. Çok köylü kaçmış. Bence abiye falan giymen lazımdı. <laughs> Sen git daha şık bir şeyler giy. Öyle gel, tamam mı? Öyle devam edelim biz üzüm toplamaya.
Ama herkesin hayalindeki köy aynı olmayabilir yani. Ben belki romantize etmeyi seviyorum.
<laughs> Niye romantize ediyor? Üstümüz işte leş gibi <laughs> üzüm toplayacağız. İnsan bununla gelir mi?
Hayır, illa ki şalvar mı giymem gerekiyor yani?
E, herhalde yani şalvar giymen gerekiyor. <laughs> Bunlar az sonra zaten şey gibi olacak. Leş gibi.
Ya o el, şalvar bile iş gibi olacak. Sana böyle iş yapabildiğimi kanıtlasam.
Kendine avudursun sen öyle. <laughs> Şuraya bak ya Allah'ım ya.
Aşkım ya. Zorbalama. <laughs> Üzüm var.
Hadi hadi sen giyin gel hadi. Hadi. <laughs> Sen üstünü değiştir gel. Hadi.